Sayın dinleyenler, telefon hattımızda Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan var. Hocam merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Murat Bey.
Teşekkürler. Hocam son yıllarda sıkça gündeme gelen, özellikle son günlerde sıkça gündeme gelen bir toplumsal cinsiyet eşitliği konusu veya cinsiyetsizlik kavramları var. Çeşitli tartışmalar var, bu konu üzerine konuşalım istiyoruz bu hafta.
Tabii.
Evet, sözü size bırakayım hocam. Nereden başlayalım?
Tabii. Bu tartışmaların çıkış noktası şöyle. Özellikle 1960'lardan sonra dünyada bir özgürlükle ilgili, özellikle bu cinsel özgürlükle ilgili bir feminist kadınların özgürleşme hareketiyle birlikte ortaya çıkan bir sosyolojik değişim yaşanıyor. Bu sosyolojik değişimde bazı tıbbi bilgiler de şu anda yanlış kullanılmaya başladı. Ama son yıllarda özellikle 1919'da Nature dergisinde, Science'da yayınlanan bir makale var. 477 bin kişinin genleri incelendi. Cinsiyetle ilgili genleri Oxford'un içinde olduğu, Harvard'ın içinde olduğu büyük bir çalışma. O çalışma yayınlandı. Yani Nature No Gay Gen diye bir internete girilse bulunur çalışma. Orada cinsiyetle ilgili kadın ve erkek dışında acaba üçüncü bir cinsiyet var mı diye araştırıldı. Bu özellikle trans kimlikler var ortaya çıkan, eşcinsel kimlikler var ortaya çıkan. Bunlarla ilgili bir bilimsel kanıt var mı diye araştırıldı ve bilimsel kanıt bulunamadı. 2019'da yayınlandı bu sonuçlar. Ama bu akımın sosyolojik etkileri ciddi şekilde devam ediyor. Çünkü bu cinsel kimlikle ilgili konuda kavram karmaşası var. Mesela biyolojik cinsiyet var. Biyolojik cinsiyet genlerle değil kromozomlarla belli. X, Y diye. Kadın XX, erkek XY diye. Çok net, açık belli. İki tane biyolojik cinsiyet var. Ama toplumsal cinsiyet böyle durumlarda kadın rolü ve erkek rolü şeklinde ikiye ayrılmış. İkiye ayrılmış yani. Bunun bir istisnası var. Kadın rolünde olup da, kadın biyolojik cinsiyetinde olup da erkek olmak isteyen kişiler var. Yahut erkek cinsel biyolojik cinsel cinsiyetinde olup da kadın olmak isteyen kişiler var. Bu kişiler acaba hasta mı Bu bir tıbbi bir hastalık mı bu? Bir psikolojik bir hastalık mı? Bu araştırıldı. Acaba bir genetik bir temeli var mı bunun? Hormonal bir karşılığı var mı diye araştırıldı. Genetik olarak bulunamadı. Ama çocukluk yaşında, çocukluk çağı travmalarının, çocukluk yaşında annelik ve babalık modellerinin burada önemli olduğu anlaşıldı. Yani diyelim bir erkek çocuk büyütülürken anne baba erkek karşıtıysa, babayı hep böyle değersizleştiren, küçük düşüren bir anne ise ve çocuğa aşırı bağlı ve düşkünse, çocuk erkek olsa bile cinsel rol ve kimlik olarak babayı değil anneyi seçiyor, özdeşim kuruyor. Bu küçük yaştan olduğu için çocuk belli bir yaşa gelince sanki epigenetik dediğimiz çevrenin genleri etkilemesi ortaya çıkıyor. Epigenetik bu. Bu epigenetik kalıtsal değil.
Evet, yani bir anne çocuğuna, aslında iyilik yapmak istersen tam tersi bir anlamda kötülük yapıyor diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle. Mesela bazen tersi de oluyor. Yani ailede hiç erkek çocuk yok. Hep kız çocuk var. Diyelim en sonunda kız çocuğunu, ya bu erkek çocuğumuz olmadı diye küçük yaştan bütün aile erkek gibi giydiriyor, büyütüyor, silah veriyor, oynatıyor böyle. Herkes öyle davranıyor. Çocuk ergenlik yaşına geldiği zaman hadi sen erkek değilsin, kızsın, kız gibi davran diyorlar. Çocuk hayır davranmam diyor, ben böyle böyle daha mutluyum diyor. Çünkü öyle öğrenmiş. Bu da farkında olmadan bizi sanki o kimlik değiştirmek, elbise değiştirmek gibi zannediliyor. Halbuki o küçük yaştan yaşanan hayat olayları, yaşantılar, hikayeler, sosyal öğrenmeler, duygusal öğrenmeler beyinde senaryo olarak yazılıyor beyne. Onun pat diye değişmiyor ki o. 11-12 yaşında fark edilirse o erken ergenlikte kişide terapilerle değiştirilebiliyor bu. 18 yaşından sonra olursa artık o kişi yaşam tarzı haline getirdiği için o kişiye bırakılıyor. Zorla olmaz. Ama 18 yaşına kadar anne ve baba doğal vasi olduğu için çocuğu böyle durumlarda tedavi götürmek gibi bir sorumluluğu annenin babanın var. Çocukla en azından yani bize böyle ergenler geldiği zaman böyle durumlarda biz ona önce bakıyoruz. Çoğunda zaten mutsuz oluyorlar. Yani böyle aile içi çatışmalar oluyor. Gizli depresyon oluyor. Bipolar çok çıkıyor. Duygu durum bozukluğu vakaları. Onları tedavi edince çocuk bir müddet sonra kendi kararını kendisi veriyor. Yani aslında ikincil bir patoloji olarak gözüküyor trans kimlik. Ve üçüncüsü var, cinsel yönelim. Yani kişi erkek mesela bu şeyde vardır. Japonya'da samuraylar var biliyorsun. Maskülen tipler, vurdu mu oturtuyorlar. Elinde kılıçları var. Onların cinsel ihtiyaçlarını kendi cinsleri karşılıyorlar çoğu zaman. Ama çocuğu olacağı zaman eşin yanına gidiyorlar. Bu görünüş olarak erkek fakat cinsel tatminini kendi cinsiyle yapıyor. Bu homoseksüalite. Bu cinsel yönelim deniyor buna. Bu aslında tıbbın alanına girmiyor. Bu tamamen sosyal bir olgu, sosyal bir seçim ve tercihtir. Amerikan Psikiyatri Birliği bunu tıp kitaplarına çıkardı. Bu bir sosyal bir olgudur diye. Ama trans kimlik dediğimiz transseksüalite, transvestizm denilen karşı cinsin çamaşırlarını giymek, karşı cins gibi davranmak, transseksüalizm dediğimiz durumlar, bu bir hastalık. Kişi isterse bu tedavi oluyor. Onu ayırt etmek gerek. Bu işin şey tarafı, tıbbi ve sosyal tarafı, ama asıl ilginç olan bu işin bir de sosyopolitik bir tarafı var. Sosyopolitik tarafı şöyle, dünyadaki küresel sermaye, dünya nüfusu çok arttı. Aile planlamasını 60'lı yıllarından biraz dağıtarak yapmaya çalıştı. Ülkelerden kendilerini ortak edindi. Avrupa Birliği de dahil bunun içinde. Ya ama şimdi baktı ki dünya nüfusu artırmasını bu aile planlaması belli bir noktaya kadar getirdi dünya. Ama en çok da Kuzey Avrupa'da etkisi oldu. Bunun nüfus durdu hemen hemen. Ama diğer ülkelerde böyle değil. O halde biz aileyi bağlarını zayıflatarak, yani evlilik türleri ortaya çıkarak, transseksüelliği bir özgürlük alanı yaparak nüfus artışını durdurabiliriz tarzda projeler ortaya çıktı. Ben buna katkı olarak bunu ilk defa aşağı yukarı 2017-18 yılındaydı. Hocamız, prof arkadaşımız bir AB projesi getirdi. Projede bağımlılıkla ilgili proje. Fakat ben dedim bu bağımlılık projesinin içerisinde cinsiyetsizlik propagandası yapılması ediliyor. Ben dedim bu projenin fonu nereden destekleniyor? Araştırma dedim. Birleşmiş Milletler Nüfus Planlama Fonu diye. Yani demek ki nüfus planlama fonuna tahsis ediliyor ve bir şekilde dünya nüfusunu azaltmak için kullanılan küresel sermayenin bir projesi olarak ve bunu küresel sermaye, işte bunun da en büyük kanıtı sosyal medya ağları, küresel sermayenin bu konuya yaptığı yatırımlar, filmler, bunların hepsini görebiliriz. Bunu kültürel bir durumdur bu. Ya bir kültür eğer kendi çocuğunun cinsel kimlik olarak üçüncü cinsel kimlik gibi, hatta şimdi üçüncü cinsel kimlik de demiyorlar, akışkan kimlik diyorlar. Kişi istediği zaman istediği kimliğe girer. Bunun evlilikteki karşılığı açık evlilik. Evlilikte iki tarafta evli, iki tarafta sevgilisi var. Açık evlilik. Bunu ABD normal kabul ediyor şu anda. Hatta partner deniyor. Şu anda mesela Avrupa'da Fransa'da %59, İzlanda'da %64 civarında, İsveç, Norveç'te %54 civarında evlilik dışı doğum var. Nüfus yani 100 doğumdan 54'ü 59'u nikah dışı doğuyor. Anne baba belli, baba belli değil fakat çocuklar evlenmiyorlar. Ve çoğu zaman da anne baba boşanıyor, ayrılıyor, birlikte partner diyor, birlikte yaşama diyorlar. Türkiye'de bu oran %2,9. 2018 istatistiklerindeki. Yani şu anda eğer Türkiye'de önlem almazsa biz de 20 sene sonra evlilik dışı doğan çocuk oranı %50'leri geçecek. Bunu söyleyeyim. Yani bu nedenle aileyi eğer koruyamazsak biz geleceğimizi kaybederiz, kültürümüzü kaybederiz, bizi biz yapan değerleri kaybederiz.
Evet hocam.
Yani kültürel aktarım daha önce aileden oluyordu, şimdi sosyal medyadan oluyor.
<clears throat>
Evet.
Evet, tam da bu noktada hocam onu soracaktım. Bu işte çeşitli dizi ve film platformları var. Hemen her dizide, her bölümde böyle işte eşcinsel ilişkilerin normal gösterildiği filmler, diziler var. Bunların etkisi var mı acaba?
Çok var tabii. Bunlar işte küçük yaşlı çocuk o. Evet. Küçük yaşlı çocuk bunu soruyor. 10 yaşında çocuk bu ne diyor? Normal mi bu diyor. Evet. Sesim geliyor herhalde.
Duyuyor, dinliyoruz hocam. Evet.
Tabii. Yani çocuklar bunu dinleyince bu bir normalmiş diye kabul ediyor. Yani burada bunu biz normal olarak eğer sosyal politikamızla devlet olarak normal kabul ediyorsak edelim. Yani sosyal politikalar edelim. Yani etmeyeceksek o zaman bunun açık net konuşalım. Yani devletin burada suskun politika belirleyeceği suskun kalmaması gerekiyor. Açık net davranması gerekiyor. Yani çünkü çocuklarımız böyle durumlarda ciddi şekilde propaganda altındalar ve bunu sanki birçok maalesef meslektaşlarımız da o eski bilimsel kanıtı olmayan şey yaklaşımı transseksüelle homoseksüel kavramlarını karıştırarak olan yaklaşımı bilmiyorlar ve bu çocuk böyle hissediyorsa böyledir diyorlar. 18 yaşından önce öyle bir çocuğun öyle hissetmesi sağlıklı değil. Bu kitaplarda bir bölüm olan trans kimlik diye, gender disfori diye geçen ölçeğini geliştirilmiş. Türkiye'deki geçerlilik güvenliklerinin ölçeğinde biz yaptık bunun. Yani ölçeği olan Amerikalıların geliştirdiği bir ölçü olan cinsel disfori deniyor. Cinsel kimlikten hoşnut olmamak. Bu bir hastalık, patolojidir. Kişi bunun düzelmesini istiyorsa düzelir. Yani bunu muhakkak 18 yaşından sonra geç bu. Yani 12-13 yaşını geçirmemek gerekiyor. Çocukta bunu hissettiğimiz zaman bunu vurgulamak gerekir. Onun için bu bir şeydir. Yani taşa toprağa yapılan yatırımdan daha önemlidir. Bunun sonucu sonra çıkıyor. 10 sene, 20 sonra çıkacak. Yani şu anda burada karar vericilerin ciddi bir vebali ve mesuliyeti var. Söylemek istedim.
Evet.
Evet,
Anne babalar da öyle. Evet.
öncelikle anne babalara herhalde bu görev düşüyor. Onun ardından da biraz da yöneticilerimize diyelim.
Anne baba, bir de şunu söyleyeyim bak, evde aile ortamı iyiyse, sıcak bir ortam varsa anne baba çocuk çünkü üç şeyi örnek alıyor. Anneyi, babayı, bir de anne babanın ilişkisini. Eğer bu sağlıklı gidiyorsa çocuk bu bir merakla internette vesaire öğrenir. Anneye babaya sorar. Ondan sonra ya bu yanlış, bu bir şeymiş. Yani bizim doğrularımız değil bunlar diyerek çocuk tavır alabilir burada. Ama anne baba burada bilinçli olması gerekiyor. Anne babaların eğitimi gerekiyor. Bu da bir yine şey sorumluluk. Yani eğitim politikalarının sorumluluğu bu. Anne baba eğitiminde bunun açık net olması önemli. Ama anne babalar çocuklarına bu konuda, yani hele çocuklar 5-6 yaşına kadarsa muhakkak anne baba gözetiminde bu tarz filmleri seyretmeli. Aynı anda beraber seyretsinler mümkün olduğu kadar. Ve orada hatayı gördüğü zaman bu neden böyle, neden doğru, neden doğru değil, bunu yanlışı konuşma yöntemiyle gerekçeleriyle birlikte doğru anlatmaları gerekir. Yani bu zamanda çocuk büyütmek 50 sene öncesine göre daha zor. Çünkü yedirip içirmek değil de eğitmek zor. Yani büyük çocuk bir şekilde yiyip içip büyüyor ama eğitim, yani eğitebilmek, karakter eğitimi çocuğa doğru verebilmek çok zor. Bu nedenle anne babalar bu konuda yani böyle çocuklarının temel ihtiyaçları karşılıyorum yeter dememeleri gerekiyor. Yani çocukların iyi bir çocuk yetiştiriyor muyum geleceğe yönelik diyerek kafa yormaları, onunla ilgili yani çocuklarla birlikte zaman geçirmeleri bu problemlerin çoğunu önlüyor. Bunu söyleyeyim. Yani çocuklar bu konudaki sorun yaşadığımız çocuklara bakıyoruz, hep böyle şey olan çocuklar. Yani genellikle duygusal ihmal olan, istismar uğramış, yani ailede mutlu olmayan, mutsuz olan çocuklar böyle bir şeye protesto olarak yöneliyor. Mesela bakıyorsun anneye babaya protesto olarak ters kimlik geliştiriyor.
Evet.
Anne baba A olmasını istiyor. O anne babayı sinir edecek ne var? Kimlik, cinsel kimlikle ilgili konu, ben böyle hissediyorum kendimi diyor. Böyle. Geliyor anne babayı sinirlendiriyor, zevk alıyor. Yani pasif agresif tepkiler oluyor. Için bunlar hep klinik vakalardır. Bunları ele almak, yani annelik babalık pratiği bu zamanda çok önemli. Bu tarz şeylerin yanlış yönlendirmelerin olmaması için ve eğitim sistemimizde bununla ilgili muhakkak şeyler, yöntemler geliştirmek gerekiyor. Bunlarla ilgili okullarda Değerlendirmeler gerekiyor ailelerin. Çünkü tıbbi olarak da kafa karışık bu konuda, açık net yok. Ama kaynaklar, bilimsel kaynaklar çoğaldı artık, eskisi gibi değil. Diyebilirim. Evet.
Değerli hocam, çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için.
Estağfurullah.
İyi günler diliyoruz.
Rica ederim. İyi günler, iyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon hattımızdaydı. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü.